Evet arkadaşlar, sesim duyuluyor mu? Müziği kapatmayı bulamadım. Bugün yeni bir seriye başlayacağız. Ama bir sıkıntı var. Ben en baştan başlamak için silip yüklemiştim. Ama kaldığım yerden devam ediyor. Ve yeni hesap açmayı bulamadım. O yüzden kaldığım yeri gösteriyorum. Mesela kostümlerden bu kostüm var. Bu kostüm var. İnşa süresi artışı, inşa maliyeti düşüşü, ekstra sağlık, sersemletme azaltması, kullanıcı kontrol hızı ve sağlık, ekstra sağlık falan. Benim kaldığım yerden devam edeceğiz. Çünkü burada böyle şeyler almışım ben daha önce. Ben hepsine bir kostüm takayım. Bundan başka kostüm var mı? Yok, bu en güzeli. Buradan da bunu takalım. Veya bunu takalım ya. Aynen, bunu takalım, bu daha güzel. Şimdi oyunu diyelim. Klasik diyelim. Şimdi harekata devam edelim mi? Burada ben çok yerden kalmışım. Ama ben öyle yapmayacağım. Ben yeni yere başlayacağım. Yeni yere başlayacağım. Video için yeni başlayacağım. Savaş başlıyor. Archidon düşmanın asla karşı Oğlum burada benim bilme... Lan ne oluyor? Koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yaylar olduğunu iddia ediyor. Archidon. Evet, don. <laughs> Ya ne alaka ya? Uf. Heykelini yıkın. Tamam. Ya biliyorum ya. Uf. 2 saat şimdi burada bize şey öğretecek. Ver bana bunu. Ver. Ver ver ver. Ver ver. Bu arada kostümler duruyor. Niye bilmiyorum. Eski kostümleri... Ya da dur, eski kostümleri alayım. Aynen ya. Eski kostümleri alayım ya. Sanki yeni başlamışım gibi olmasını istiyorum. Yani.
Aynen yeni başlamışım gibi olmasını istiyorum da bütün karakterler full. Neyse. Dur dur, onların adını değiştirebiliyor muyum? Yok. Onların adını değiştiremiyorum. YouTube için yapacaktım adını ama olmadı. Eski kostümleri aldım. Yeni, yeni bir seri gibi başlamak istiyorum ama seviyeler full. Ama zaten ileri karakterleri de ben daha önceden açmıştım deve kadar. Onlar da birinci bölümlerde yok. Sadece seviye... Aa, dur, seviyeler de kullanılmıyor. Aynen. Biliyorum kardeş ya. Of. La biliyoruz biliyoruz. Bilenler bilir işte. Buraları sarabilirsiniz. Çünkü yapmayı bilmiyorum.
Attack.
Biliyorum ya. Of. Al. Lan. Alamıyorum. Heh. Düşman takviye çağırmadığı sürece bir şey yok. Kaç. Aa, öldüm. Biraz soparı çağırdım veya kimse. Ben bundan para kasayım biraz. Na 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 na. Gerçek bir oyuncu olduğum için. Saldırana kadar böyle para biriktireceğim. Ben. Saldırana kadar boş durmayayım. Para üreteceğim. Karşı takım ne alemde? Dur!
Defend.
Hayır! Kaç. Oğlum ya. Ben de kalıyorlar sandım. Ben ekstra bir yer açmak için böyle yapacağım. Heh. Bunun içinden geçeceğim oyuncu olduğum için. Biliyorum. Dur, bunların canı kaç? Bunun canı iyi alemde. Bunun canı da full. Tamam, karşı takım ne alemde? Karşı takıma biz saldıralım. Sadece kendim gideceğim. 1000 liram olmuş. Şöyle yer dönüşü. Tamam, şöyle.
Oradan ok atıyorlar. Git. Koş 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 koş. En azından bir tane şey indirdik. Kaç. Kaç kaç. Direkt yerine gelsin. Ben buradan para kasmaya devam ediyorum. Bayağı bildiğin ordu kuracağım. Ordu kuracağım, ondan sonra saldıracağım. Buradan koş. Bundan solacağım. Bayağı bir asker yaptık bence. Ordumuz hazır. Ben bu olacağım. Ben ekibin başı olacağım. Ekibin başı.
Attack.
Gidiyoruz askerler. Ben ekibin başı olarak biraz daha üstte duracağım. Kimsiniz? Kimsiniz? Düşman takviye mi çağırsın? Ne istiyorsun? Tamam. Düşman takviye çağırmadığı sürece rahat. Düşman takviye çağırdı. Düşman takviyesinde hiçbir şey yok. Ben şu okçuları bir öldüreyim. Gelsin. Öldü. İlk bölümü geçtik. Biliyorum biliyorum. Ne açıldı? Biliyorum ya, biliyorum. Şimdi neye güçlendirelim? Para olmazsa bunların hiçbirini alamayız. Boşa gitmesin. Kazma hızı. Güzel. İkisini de kazma hızına verdim. Pusu. Yerliler ordumuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Tamam. Lan. Lan oyun. Oyunum gitti. Oyunum gitti. Oyunum gitti. <laughs> Oyunum gitti. Oyunum gitti. Oyunum. Oyunum. Yeniden başlat diyeceğim ya. Oyunum gitti. Tamam biliyorum. Oyunum gitti ya. Lan yine Ha, bunu yapacakmışız ya. Ben de oyun çöktü sandım.
Man the fort.
Onlar orada şey yaparken ben de böyle para kasacağım. Gelmeye başladıklarında kaç. Parayı şeye bastım. Takviye çağıralım mı? Aynen, takviye çağıralım. Takviye? Lan takviye çağıramıyorum.
Attack. Defend.
Gelin bakayım buraya, gelin. Ben şunu koyayım. Ben çıkayım. Kalemizin sağlığı iyi durumda. Ama ben yanlış yere kazdım. Tamam. İki tane okçu alacağım arkaya. Üç tane okçu alacağım. Birkaç tane okçu alacağım. Bir dakika, bu su mu var? Niye ateş ediyor? Su var. Bu kadar. Al şunu ondan. Lan burada böyle bir şey var. Ben yine madenci olayım. Para kasayım. Dur dur. Ben de bunlar alacağım. Okçu önemli. Okçu çok önemli. Okçu olmazsa olmaz. Hep yakından saldıramaz. Biraz daha bundan basacağım. Para da iyi geliyor. Beyler yine bas. Bunlar. Easy. Es çerez mayonez. Es çerez mayonez. Es çerez mayonez diyecek halim var ya, çok komik. Bir tane odun. Bir tane odun. Bak.
Çerez mayonez. Canları çok azaldı ama. Uy. Kazandık. Şundan basayım. Teslim olmadınız ve bu pusu başarısız oldu. Şimdi Sword'e saldırmak için ileri marş. Sword'e saldırmak. O ne lan? Lan! <laughs> Ben kesmeyi bilmiyorum. iPhone'da belki kesme var. O yüzden. Siz burayı sarın. Ben geliyorum. Siz burayı sarabilirsiniz veya bana böyle bir şey. Hadi boş ver. Geçeceğim ya. Reklamı geçeceğim. Dur. Geçeceğim reklamı. Heh. Reklamı geçtim. Boş ver. Şimdi yüksel. Kazmayı fullledik. Şimdi. Hani diyelim ki şuna bir tane kostüm alıyormuşuz. Buna bir tane kostüm almışız. Onun kaç şey olduğunu bilmiyorum. Diyelim ki ona bir tane kostüm almışız. Okçular önemli. Hazır diyeceğim. Bu arada şey kostüm taktım. Sword Watch. Sword Watch. Sword Watch. Sword Watch. Aynen. Sword Watch bıçaklarını daha ilk temasta o ne lan? Uzuvları koparacak kadar bilediğini ne lan? Bilediğin yoruma yazın bunları ya, bu ne? Lan ne yazıyor burada? Neyse, bilediğini iddia ediyor. Sword heykelini yıkın. Sword heykeli. Aynen kardeşim, aynen. Aynen dediği gibi maliyeti düşmüş. Ne diyorsun ha? Ne diyorsun abi ya? Ne diyorsun abi ya? Ne diyorsun ya? Ver bakayım bana. Lan. Lan giremiyorum. Öğretiyoruz. Buna mı gireceğim? Uf. Al. Al kafana. Şu alttaki butona tıkladığımızda da okun nereye gittiğini görüyoruz. Ya boş ver, boş ver. Ben böyle kaleye şey yapacağım. Boş ver, boş ver. Ben böyle kaleye şey yapacağım. Boş ver. Bana bunu yapmayı öğretti. Heh.
Çok attık. Öyle hızlı gidiyor. Biraz ileri gidip onu öldüreceğim. Şöyle öldüreceğim onu. Biraz daha aşağı. Tam böyle böyle o askeri öldüreceğiz. Onun para kazanmasını engelleyeyim mi? Geldi yine. Hadi. Yaycı olarak uzaktan başkasının şeylerine şey atıyorum. Ve bu çok güzel oluyor. Tamam. Öldürdük. Askerini öldürdük adamın. Ben böyle seri seri atayım. Gelmiyor. Ben heykele vuracağım ya biraz daha ileride. Baksana heykele vuruyor. 7'ye de heykele vuruyor. Ben böyle böyle bu heykeli yok ederim. Ama çok uzun sürer o yüzden. Böyle yapmayacağım. Biraz azaltacağım canını. Artık bunun kılığından çıkıyorum. Adam şey adam önemli. Bak bir tane okçu alacağım. Mesela bu okçu fazla. Ben bu okçuyla ileri bir şeyler atacağım. İleri şeyler atacağım. İleri oklar atacağım. Tamam. Atıyorum işte birilerine. Dur dur. Böyle ben bunu rahatlıkla öldürürüm. Kafasına vurmak istiyorum. Kafasına gidecek şekilde ayarlayacağım. Kafasına gitmiyor. Kafasına. Ya kafasına olmuyor. Hadi kafasına. Uy! Öldü ki. Öldü ki.
Korktum. Hadi kafasına. Oy.
Sen ne diyorsun?
Dur, video çekiyorum ya.
Şuraya çıkacağım. Balkona gideceğim. Balkona gideceğim.
Bir dakika ya. Baskın yedim yine. Baskın yiyorum. Video çekerken rahat bırakın bari ya. Video çekerken rahat bırakın bari. Öldürdük bunu. Ne? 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 Bu kadar yeter. Hadi. Yes. Kafasına tutturunca daha çok hasar yiyor. Kafasına tutturmaya çalışın. Öl hadi. Bu arada ne alaka? Uy, bayağı bir var. Sen de kaçma. Ben onu böyle böyle öldürürüm. Ha dur dur dur. Ben bir full yapayım bunu. Full yapınca mı saldırı yapsak? Yeter ya bu kadar. Aynen. Ben bunları yavaş yavaş böyle kafasından vurarak öldüreyim. Bir de onlarda okçu yok. Çok güzel. Onlarda okçu olmaması aşırı güzel oldu. Ve bu bölümden sonra videoyu bitireceğim artık. Bizim takım bayağı bir güçlü olmuş. Mesela ben önden giden bir okçu olacağım. Şu arkada bir tane okçu boşluğu var. Oraya bu okçu geçmeyecek. Yeni okçu çağıracağım. Gel bakayım yeni okçu.
Tamam, ben de bir tane okçuk olarak en önden gideceğim.
Attack.
Yani takım lideri olarak. Ben buradan kafalarına ateş edeceğim. Tamam. Heykelin kafasına vurunca daha çok hasar gidiyor mu? Düşman takviye çağırdı. Eyvah.
Defend. Man the fort. Defend.
Yapamadık. Ben bir tane bundan olacağım. Tamam, okçulara alttan gitsin.
Attack.
Saldırın! Ben de normal olayım. Başka olmayayım. Durun, ben buradan böyle öldürürüm bunu. Ben böyle öldürürüm. Arkadan yeni şeyler gelsin. Ben biraz daha ileri gideyim. Bunlar fark etmez. Ha, fark edene kadar. Okçular gerçekten çok işe yarıyor. Bu oyunu indirecekseniz okçu yapın. Okçular gerçekten çok işe yarıyor. Okçu kılığına girersiniz bir de. İleri gidip şey yapıyorsunuz. Ben şunun kaynağını bir öldüreyim de bir daha bir şey yapamaz. Heykelin kafasına. Aynen. Heykelin kafasına vuramaz. Ha, geliyor. Heh, öldü. Heykelin kafasına. Takviye çağırsan olacak bir tane şey işte ya. Hepsi kılıcını atıyor. Ben de kılıcımı atacağım. Dur dur. Çok, çok yaklaşalım.
Hadi bay bay. Bu neymiş? Yeni bir şey açıldı. Ne açıldı? Bu açıldı. Reklam çıktı. Ama zaten videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu video. Hadi bay bay.